Başlıktaki mevzu doğru. Skibidi Toilet dava edilmiş herhalde. Ayrıca bir şeyler olmuş işte. İBO videosunu çekmiş. Bugün İBO'nun videosuna bakacağız. Olayı yorumlayacağız ne var ne yok diye. Dosya mosya bir sürü şey paylaşmış. Ondan sonra birkaç tane Skibidi Toilet animasyon var. Onlara bakacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Speakerman emojilerini spamlayalım abi hızlıca. Başlıktaki mevzu doğru. Hemen bir Speakerman emojilerini spamlayalım. Atamayanlar şey atsın. Hoparlör. <laughs> Ayrıca Undercause 20 kişi üyelik etmiş. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu müzik falan yok. Şuradan bizim böyle havalı korkunç Half-Life müziklerinden bir verelim mi mesela? Çok güzel olur. Animasyon yaparken Song 10 diye Song 10 öyle bir şarkı buldum, müzik buldum. Çok güzel bak. Tam böyle laboratuvar havası veriyor. Hoş geldiniz. Tamam. Şimdi olayı anlatayım. Aslında olayı çok araştırmadım ama İBO'nun söylediği şey şu. Skibidi dava edildi. Bu Next Level var ya. O lavuklardan yine bir mevzu dönmüş. Kusura bakmayın arkadaşlar, ağzımdan kaçtı. Ve olayı bakacağız ne var ne yok. Bakalım gerçekten de bir gördüğümüz gibi bölüm ertelenecek mi bu mevzudan dolayı? Bölüm hakkında bir yenilik var mı? Hepsine bakacağız. Öncelikle benim bildiğim sanırım bu Next Level. Şimdi Next Level'la bir dava mevzusu vardı ya DaFuq Boom'un, Skibidi Tuvalet'in. O arada olay sonrasında Next Level bir de gitmiş kendi dava açmış herhalde DaFuq tarafına. Öyle bir şeyler olmuş. İBO'nun videosunu bir izleyelim. Ne var ne yok doğrusunu ve öğrenelim bence. Ama ondan önce geçmeden önce bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin. Okuyamıyorum. Poyraz 45 ile başlamış. Abi bana Robux atar mısın? Bak emin ol bende de Robux yok. Şaka yapmıyorum. 6 Robux'um var. 6 Robux'um var. Roblox grubunda da Robux yok. Ki Robux da alamıyorum yani. Türkiye'de yasak olduğu için. Öyle bir muhabbet var sana. Bilmiyorum yani. Şeyini bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bu mevzuyu izlemeden önce bir duyuru yapmak istiyorum. Bir bekleyin 3 saniye beklerseniz her şeyi anlatacağım size. Tamam. Okey arkadaşlar, şimdi biz şunu sormak istiyorum. Bursa'da oturan var mı aramızda? Aramızda Bursa'da oturan var mı arkadaşlar? Aramızda Bursa'da oturan var mı? Bir yazsanıza chat'e. Şunu bir ekleyeyim ben de. Aramızda Bursa'da oturan var mı? Hashtag reklam ya, şey yapmama gerek var mı bilmiyorum ama. Oturan var mı aramızda arkadaşlar? Şimdi oturmayan da evet diyor değil mi? <clears throat> 21 Ağustos'ta açılacak. Bilmiyorum. Var mıdır acaba içinizde? Ben diyen var, ben diyen var.
Hani oturmayan bile ben diyecekmiş gibi bir hava sezdim buraya. Yani tüm herkesin Bursa'da oturma imkanı yok bence. <laughs> Herkes evet diyor. <laughs> Bursa'da oturanlar için şöyle bir info vereyim arkadaşlar. 23 Ağustos'ta Bursa'da bak bu tarih şey yazıyor. Lokasyon yazıyor, adres. Merinos Atatürk Kültür ve Kongre Merkezi Osman Gazi Auditoriumu denen yerde. Herkes de Bursa'da oturuyormuş. Böyle bir şey olamaz. Ben inanmadım bir tık da neyse oturan vardı. Game of Song teşekkür ederim bağışı için. Kesin bereket. Şimdi 23 Ağustos'ta bir etkinlik var arkadaşlar. Bu cosplay etkinliği. Cosplayciler falan takılıyor. Oraya cosplaycilerin dışında işte ben de katılacağım. Benim gibi büyük influencerlar da olacak işte markalar, cartlar, curtlar. Sizi de buraya bekliyorum. Linkini atayım arkadaşlar. Önceki videoda ben açıklamaya yazmıştım. Önceki videonun açıklamasına yazmıştım. Bu Kimicon etkinliğinde ben de olacağım arkadaşlar. Eğer gelmek isteyen olursa gelebilirsiniz siz de. Ama tabii ki biletle gelebiliyorsunuz. O biletin linkini de atayım arkadaşlar. Aa, burada. Biletin linkini sabitleyeyim. Eğer hani olur da geleceğim diyorsanız, cosplay yapacağım diyorsanız, seni görmek istiyorum yuukrp diyorsanız sabitlediğim linkten bilete bakabilirsiniz. Bilet fiyatı falan hepsi orada. Bu duyuru yaptığıma göre şimdi şeye geçiyorum, animasyon olaya geçiyorum bu dava mevzusuna. Söylediğim gibi arkadaşlar Bursa'da etkinlik 23 Ağustos'ta gelmek isteyenler, düşünenler bakabilir. O zaman tamam, dur şimdi. Şimdi videomuz burada.
Welcome to
Aha bak sesi duydunuz. Welcome to İBO. Directamente chat diyoruz ve başlıyoruz.
IBO Directamente Chat.
This is a very, very serious video.
Directamente chat. Aha alt yazıyı açtık da alt yazı bayağı güzel gözüküyor.
Skibidi Toilet is being sued by Next Level App Technology.
Tamam. Skibidi Toilet Next Level App Teknoloji tarafından dava edildi.
One of the worst companies you could possibly imagine exists on the internet.
İnternette görebileceğiniz en kötü marka diyor.
I have a trustworthy anonymous source who investigated all this information.
Alt yazı bir tık sıkıntı da yani şey diyor. I have a reliable anonymous source. Ha şey diyor. İşte bir gizli bilgim var diyor kardeşim diyor.
They asked me not to reveal their identity. I
Onların kimliğini açıklamama izin vermediler diyor.
ask you to trust my word.
Benim dediğime inanın diyor işte.
I promise you everything you're about to see is real and crazy.
Bir bakalım olay neymiş.
I have never lied to you.
Gördüğünüz her şeyin gerçek olduğunu yemin ederim diyor. Size hiçbir zaman yalan söylemedim.
I will explain whether Skibidi Toilet is in danger or not.
Bak adamlar bunlar. Skibidi Toilet'in tehlikede olup olmadığını da anlatacağım diyor.
This is one of the most important analysis and investigation videos I have ever made.
Bu diyor en önemli video diyor. Allah Allah.
We're going to expose this company.
Bu arkadaşları ifşalayacakmış.
Before we start, make sure to like the video and then subscribe to the channel.
Tipe bak. Like atmayı unutmayın diyor.
Let's get straight to the point.
O zaman başlayalım.
First of all, Next Level Technology just filed a counterclaim against Skibidi
İlk olarak Next Level Technology counter şey yani karşı dava açmış Skibidi Toilet. Sanki haklısın. Onun üstüne bir de dava açıyorsun. Biliyorsunuz arkadaşlar Skibidi Toilet sezon 25 şey olmuştu, telif yemişti. Telif atan bunlardı. Skibidi Toilet'i sahiplenmeye çalışıyorlardı. Bu Invisible'da yani şeydi DaFuq'un Skibidi Toilet tarafı da dava açmıştı adama. Bunlar da karşı dava açmış. Lan sanki senin Skibidi Toilet. Neyse.
Toilet. I have evidence that this company is lying.
Kanıtım var diyor bu şirketin yalan söylediğine dair diyor.
I have a document that perfectly exposes and explains everything wrong this company does.
Belgem var diyor. Her şeyi ifşalayan diyor.
I will Leave the Drive document in the video description in case you want to read it in detail for yourself.
Drive dosyasında açıklama bırak. Bununla bakıp bakmakla uğraşamayız şimdi.
This is Efim Borisovich Filipenko, the person responsible for Next Level Apps and one of the possible culprits behind the attacks on Skibidi Toilet.
Bu diyor Efim Filipenko, isme bak. Shevchenko. Next Level Apps şeyinden sorumlu olan kişi. Skibidi Toilet'e saldırı yapan lavuk bu diyor.
The company was previously called Woof Digital, then Bat IT, then AppCake, and they changed their name in 2023 to finally be called Next Level Apps because they had a very bad reputation and wanted to avoid being tracked.
Wolf Digital diye de şey oluyormuş. Hoş geldin Nevazi. Next Level 2023'te açmışlar herhalde. Öyle bir şey dedi, anlamadım. Bad Reputation diyor.
This clearly shows that they are trying to hide the bad things they have done.
Ya bunlar tehlikeli insanlarmış. Öyle bir şey de yazmıyor da açık. Ben onu söylüyorum, anlayın işte.
In several of the pieces of evidence presented in the document, we can see how Next Level Apps had the power to change the dates, times, and creation days of the website
You can see. He. Bak bu adamlar şey. Ya mesela 2026 26 daha adam 2026'ya geçmedi, 2026 yazmış. 2025'te yazdığı şey 2019 2023'te yazmış gibi gösterebilir mi?
itself and its content.
Onun muhabbetleri söylüyor.
They had done this before under their previous company names.
Önceki şirket isimleri falan da varmış.
They had full control to modify text, images, videos, every part of the website's content.
Hep isimleri değiştiriyorlarmış herhalde. Enteresan elemanlar.
This means they could publish something today, and the page would show that it was posted 10 years ago. Here I am showing you some images that prove this.
10 yıl önce mi şey yapılmış? Oo.
They're doing the same thing now with Skibidi Toilet.
10 yıl ne?
For example, they could publish a character design
Dışarıdan arkadaş sesler geliyorsa kusura bakmayın, cam açık olduğu için bir çığlık alıyor dışarıda. Bir deli dolu burası. <laughs>
today, and the site would show
Ha dur bak. Ha, mesela 2025'te katılmış ama 2006'da atmış sözde. Bu ne biliyor musunuz mu? Bunu davaya şey sunduğu, kanıt sunduğu şey şu soldaki. Hani diyor ki ben de Skibidi Toilet'i yaptım da 2006'da attım diyor. Yani pardon, 2006'da katılmış sözde. Şeyin oradan göster ama normalde 2025'te katılmış. Hatta ayın birinde.
it was created several years ago, which is false.
Geçen ayın birinde. Eşek bunlar.
And this is clearly a crime.
İllegal diyor bunlar diyor.
All the screenshots you see on the screen are real.
Screenshotlar soldaki mi? Sağdaki gerçek.
These people could be modifying their websites right now to claim they created the series earlier than they actually did.
Aa oğlum bir saniye.
And
Herhalde şöyle mi var? Ben tam anlamadım bu noktayı. Ya çeviri açsam düzelir mi acaba? Herhalde kanıt olarak sundukları web siteyi kendileri yapmış. Yani o yüzden rahatça çevirebiliyorlar yani. Şu tarihte attı, bu tarihte attı. Bu arada çeviri çalışmıyor.
if you don't believe me, you can check the documents that explain step by step how they do this and how you can verify it yourself.
İnceleyebilirsiniz dokümanları diyor.
This makes it very clear that any evidence Next Level Apps presents could have been manipulated for their own benefit.
Kendiniz de şey yapabilirsiniz. Şu alan çok korkunç gözüküyor. Ya işte kanıt sunmak için kendileri sahte şeyler, kanıtlar oluşturmuşlar.
For example, look at this screenshot where they changed the content of their page.
SS'lere bakın diyor.
It's pathetic.
Bak hep şey yapmışlar.
They thought no one would notice. We could give them the benefit of the doubt, but that's impossible since they've already modified their websites in the past.
Adam her şeyi planlamış aynen. Düzeni yapan adam.
So how can we trust the word of these people? We simply cannot.
Bunlara nasıl güveniyoruz? Güvenmiyoruz.
Any evidence they present, to Me is either false or manipulated.
Diyor gösterdikleri tüm kanıtlar sahte diyor.
Now, I will tell you how bad the company is.
Şimdi bu şirketin ne kadar kötü olduğunu açıklayacağım diyor.
People inside the company have a hard time.
Bu şirketin içindeki kişiler kötü zamanlar geçiriyorlar, geçirdiler.
All of this was taken from interviews with employees of this company,
Bu şirket içinde çalışan şeylerle işte işçilerle röportajlar falan yapılmış ve kötü deneyimleri varmış.
where they shared their bad experiences while
Next Level App'te çalışırken kötü deneyimler yaşamışlar. They asked me if could pass it in Russian. Suit me after I... Anlamadım açık konuşmak gerekirse.
working at Next Level App.
<laughs> Bu adamlar hasta hasta, evet.
Part of what you had to accept in order to work with this company were things like these.
Yani sıkıntılı bir şirketmiş.
The staff has no social package, social benefits, paid vacations, medical leave, meaning you
Ha, oha, izne mizne hiçbir şey izin vermiyorlarmış. Hasta olsa bile.
have almost no rights if you work with them.
Yani diyor ki eğer onlarla çalışıyorsanız diyor hiçbir hakkınız yok diyor. Sosyal veya normal hiçbir hakkınız yok diyor.
Employees must log all their working time with time trackers and constantly record their screens.
Allah Allah.
If they stop using the mouse or keyboard for more than
Bir dakika bile klavyeden fareden çekerse elini diyor.
a minute, they are penalized by having money deducted from
Yani çalışanlar. Yani maaşından kesilir diyor.
their already very low salary. In cases of missed deadlines, it has been reported that employees are forced to do physical exercises like push-ups from the floor.
Bunlar baya enteresan insanlar. Rus işte, ne bileyim, Ruslar böyle.
These are testimonies from employees. There are many more testimonies.
Yani oha, yanlış anlamadıysam fiziksel şeyler de yani egzersizler yani ceza mı bu bilmiyorum.
These are just didn't answer any questions, and the salary offer was half of what had been agreed on.
Anlamadım bu kısmı. Dur, ne diyor? I agree but if there is a no mention for a... Yani buraya şey yapamadım da yani arkadaşlar bayağı zor bir çalışma şeyi varmış.
But he accepted just to gain experience.
Aynen, hayatsızlık şirketi.
That is very cruel on the part of these people, and very unfair.
Ya haksızlık var diyor işte.
And if you want to work at this company, you have to pass a polygraph test.
Ve bu company'de çalışmak isterseniz poligraf testinden geçmeniz gerekiyor.
You could say you will be
Oha, bu poligraf testinin ne olduğunu bilmiyorum da buysa sıkıntı. Dur. Poligraf test. Oğlum bu ne? Ha o. <laughs> Bu şirkette çalışmak istiyorsanız yalan makinesinden geçmeniz gerekiyormuş.
interrogated. This is not okay either.
Oğlum bunlar deli la.
And one of the worst things you can imagine comes next.
Diyor en kötüsü diyor geliyor şimdi diyor.
This looks like a movie.
Bir film gibi.
This company, Next App Technology, has a good relationship and is suspected to be working with this man you see here.
Film gibi geliyor. Bu Next Level Technology. Buradaki adamla işbirliği yapıyorlarmış. Buradaki adam bayağı suspect bir insanmış yani. Şüpheli yani sıkıntılı bir arkadaş.
His name is Edik Moldovan, also known as
O Edik Moldovan'mış ismi. Çapkis olarak biliniyormuş. 2022 ve 23'te
Chapkis. Between the year 2022 and 2023, the authorities entered and discovered a network of international scams.
ne yapmış? Yani iyi bir şey yapmışa benzemiyor fotoğraftan. Ha o bu adamla birlikte işbirliği yapıyormuş. Bu adam 2022-23 aralarında Scam Network, yani dolandırıcı şeyle anılmış işte, anlayın. Dolandırıcılık şeyi varmış. Siz ne denir? Bağlantısı varmış.
But the next day, this man's companies continued working as if
Ha bu, yani böyle mevzular dönmüş ama sonrasında hemen bu adam yani işine hiçbir şey olmamış gibi devam etmiş yani şirketi mirketi devam etmiş bu dolandırıcı tayfa. Baksana şuradan milleti dolandırıyorlar.
nothing had happened. It is believed that they worked with telephone companies
Şuna bak. Ha, telefondan arıyorlar mesela dolandırıcılar ya, o muhabbeti yapıyorlarmış. Telefon dolandırıcılığı ve milyonlarca dolar alıyorlarmış.
dedicated to carrying out international phone scams, generating millions of dollars.
<laughs> Lavuklar fena ya.
This man you see here is believed to have a lot to do with Next Level App.
Burada gördüğünüz adam ya bayağı Next Level App'le bir işmiş yapmış herhalde.
I explain this to you because it is suspected that there is a relationship between this man and Next Level App, but the local
Bunu size açıklıyorum çünkü ha yani şey diyor. Next Level'la bu adam arasında bir ilişki olduğu için, bir bağlantı olduğu için bunu size açıklıyorum diyor.
authorities ignore this because the country currently has problems. So, from this, because the country currently has
Ha bir saniye diyor. Yani sanırım yerel birimler bunu hiç çok umursamamış işte, polis tayfa falan. Çünkü ülkede daha büyük problemler olduğu için, o Ukrayna mı Rusya mı bilmiyorum.
problems. So,
Daha büyük problemler olduğu için bunu hiç tınlamamışlar yani.
from a skibidi toilet dispute, look where
Abi bu adam nereden geldi Skibidi Toilet'i buldu ya, şaka gibi. Toilet ne diyor?
these investigations ended up. This is insane.
Sonra Skibidi Toilet'e sarmış.
In the documents, there is much more information.
Şeyde dokümanlarda yani daha büyük infolar vardı, bilgiler vardı.
Behind Sergey
Aha Sergey geldi, Sergey. Gay geldi bizim Sergey. Diyor Sergey'in içinde bir şeytan var diyor.
the demon
Edik Moldovan, hepsi sıkıntı. Ve Efim Borisovic.
inside, Edik Moldovan and Efim Borisovich
İsimlere bak abi, deli değişik isimler. <laughs> Bu Edik Moldovan şey işte o dolandırıcı tayfa.
Filipenko,
Bu da şirketin başında yani ismiyle tanınan adam.
who show what they really are.
Bunlar enteresan insanlar.
And if you ask me if Skibidi Toilet is at risk, I would say no,
Skibidi Toilet konusunda bir risk uyandırıyor mu bu derseniz hayır diyorum diyor.
since there is a lot of
Çünkü dokümanların, dosyaların, şeylerin çok büyük kanıtları yok diyor.
evidence in these documents that could make anyone doubt whether Next Level App is a company that can be trusted.
Hani ellerinde çok büyük kanıtları yok diyor. Yani ve zaten Next Level böyle çok güvenilir bir şirket değil, anladın mı? Öyle bir şeyle anılan biri değil.
I believe that for someone to trust this company,
İçinde adamın iletişim bağlantısı olduğu adam dolandırıcılıkla alınan bir adam ya. Anılan bir adam. Neden bu adama güvensinler ki, değil mi? Değil mi?
it should be investigated
Ne diyor? I believe that anyone to trust company.
with the
Ha diyor ki bu şirkete güvenen biri varsa diyor eşektir diyor. Öyle de demiyor da yani ben size öyle çevireyim.
documents I will include below in the video. I would talk more about the topic, but there are things YouTube doesn't allow.
Aa bir şeyler de anlatmak isterdim diyor ama YouTube izin vermez diyor. Demek ki şuradaki dosyalarda daha sıkıntılı şeyler var ama ya açmayayım yani.
But with this, you
Dolandırıcılık, cart curt bu mevzuları vardır kesin bu adamların.
can already get an idea.
I forgot one of the best and most important parts of the video.
En büyük ve en önemli part atladım diyor.
Edik Moldovan, also known as Chapkis, whom I told you about before.
Edik Moldovan, Chapkis diye bilinen. Bunu anlatmıştım diyor.
There's a document written by Next Level App that explains how
Next Level App tarafından yazılmış bir şey var diyor. A ne diyor? Previous connected. Ne diyor ben anlamadım.
this person is the main investor of the company, Next
Aa, şirketin ana şeymiş bu. Ana aklı mı oluyor? Ne oluyor?
Level App. In other words, this is the connection between Next Level App and this bad man. And that is why I
Next Level'la bu kötü adam arasındaki şeyi diyor.
explained at the beginning how this person and Next Level App are related.
Anlattım diyor işte.
I remind you that the police entered his call center, where
Bunların bu arama merkezine polis falan da girmiş de.
agents explained that this company, run by this man, was doing suspicious things.
Yani bu şirketi bu adam yönetirken gizli şeyler olmuş. Yani ne denir? Suspicious şeyler dönmüş.
All of this is in the document. Also in the document, it appears that he has a lot of money that he does not declare, or that nobody knows where it comes from.
Ya paranın ya bunlar şirket başındayken para da aklamışlar meselesine getiriyor yani.
That is to say, this man is suspected of many things,
Tehlikeli insanlar anlaşıldığı üzere. Ya bu adam bayağı kötü şeylerle anılan bir adam ve Next Level'la çalışıyor. Yani Skibidi Toilet'in risklik bir mevzusu yok.
and he is working with Next Level App as if nothing bad had happened.
Enes Batur video mu atmış?
There's something important to highlight about this man. He bought a Mercedes car worth
286 bin dolarlık şey almış Mercedes.
$286,000 and tried to sell it for almost $50,000 more than it originally cost.
Ve orijinalinden 50 bin dolar fazla şey satmış.
However, no one bought the car. As you can see, the man tries to take advantage of everything he can.
Kimse de satın almamış arabayı.
This is an example of his personality.
<laughs> Anladık.
If you like this video, give it
Ve bitti. Dur bakayım şu Enes Batur mevzusuna bakayım. Olay böyleymiş. Skibidi Toilet'in ben riskli olduğunu sanmıyorum açık konuşmak gerekirse. Çünkü yani pek bir şey beklemiyorum. Ne oluyor lan Enes Batur? Mr. Beast çıktı değil mi? Bakıyorum. Şarkı mı bu? Bu ne arkadaşlar?
Özlem, tutulmayan söz.
Şarkı. Yorumlar falan da kapalı. Zaten vardı fakat videosunu geç paylaştım. Enes Batur değişik ya, bilemiyorum.
İçim daralır bilsen, bu ilacımdır özlem.
Instagram açıklamasında şey vardı. Yarışma adımları başlayacak yazıyordu. Herhalde döner, bilmiyorum, takılıyor. Yani anlamadım. Şarkı falan paylaşmış. Enteresan. Ne zaman paylaşmış? 8 saat mi yazıyordu orada? 8 saat önce kimse fark etmemiş. Enteresan. Neyse tamam ya. <laughs> Konumuz bu değil. Konumuz Enes Batur değil. Ya burada animasyonlar vardı. Bunları izlemeye gerek var mı arkadaşlar? Yani o asıl olay buydu. Asıl şey buydu. Mevzu buydu. Bunları izlemeye gerek yok. Başka yayınlarda bekleme yayında falan izleriz. Yani oraya saklayayım diyorum. Her neyse aslına bakarsanız mevzu bu. Ben pek bir şey olacağını sanmıyorum açıkçası. Hani DaFuq tarafına, Skibidi tarafına. Bölüm ne zaman gelecek Allah bilir. Ya artık gelsin. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok az like atmışsınız. Olan herkes bir like atsın. Yani şöyle. Dediğim gibi pek bir şey olacağını sanmıyorum. Bölüm de bu ay gelecek sözde. O da atar eminim, bu ay atar. Yani bu ay atması lazım zaten. Bu dava mevzusundan dolayı bahane edip atmazsa hiçbir şey bilmiyorum ama yani öyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Bence bu ay içinde gelecek. Gelmezse de artık lanet olsun. Ne diyeyim arkadaşlar. 77'yi daha az bekledik ya. Bir tane part atacağım bak, detone oldum. Neyse, sinirlendik bir anda. O zaman sıkıntı yok. Başka yayınlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yine her gün hemen hemen yayın açmaya başlayacağım. Bir ara bir ara mara vermiştim yayına da hani ay içinde bayağı yayın açıyorum zaten. Onunla bir başlarız, bir şeyler yaparız. O zaman kendinize iyi bakın. Roblox yayın açabilirsem açmaya çalışacağım. Hepinizi seviyorum. Başka yayınlarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.